Alo yüz elli beş.
Alo.
Merhaba, buyurun.
Ben sizi çok seviyorum. Bana oyuncak getirin.
Bir, bir saniye sizi yönlendireyim.
Oyuncak, oyuncak getirin bana.
Çocuğum neredesin sen?
Bana oyuncak getirin, oyuncak. Polis amca ben sizi çok seviyorum.
Tamam, sana oyuncak getirelim. Tamam bakalım çocuğum. Nerede oturuyorsun sen?
Ne? Tamam.
Nerede oturuyorsun sen?
E, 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 hadi bakkala onun yanında. Onun karşı.
Tamam, şu an şu an polis amcaların hepsi yoğun.
Tamam, kapının yanında.
Tamam, polis amcaları, bak çocuğum, polis amcaların yoğun şu an, e, gönderemem, sonra gönderelim, oldu mu?
Tamam.
Tamam mı?
Yok.
Tamam bakalım, kendine iyi bak. Hadi bakalım, hadi kapatın yani. Hadi.
Aslında bu.
Ahmet, biz geldik.
Al.
Aa, iyi.
Senin bizden bir isteğin varmış.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş
Sağ olun, hoş bulduk.
Kusura bakmayın, oğlum iki gündür aramış, haberimiz yok.
bulduk.
Hakkınızı helal edin.
Ne?
Yok olsun olsun, önemli değil.
Helal olsun.
İçeri buyurun.
Önemli değil. Yok, sağ olun.
Sağ olun.
Bizler senin isteğini kırmadık. Sen istediğin her zaman yanındayız, tamam mı ablacığım?
elli iki dinliyorum.
Bugün yani sağ olsun canlı.
Ne get ne getirdiniz?
Sen ne istemiştin? Bizden oyuncak istedin, biz de sana onu getirdik.
Ne?
Al bakalım.
Bu ne?
Buyur. Bak bakalım içinde ne varmış.
elli iki takip et.
Araba bu.
Buna da bak bakalım.
Teşekkür et anneciğim.
Biz teşekkür
Teşekkürler.
Rica, rica ederiz.
Bir aç, aç bakayım.
ederiz. Aç bakalım hediyelerini de.
Hediyeni bir aç.
Abilerin görsün hediyelerini. Abine göster.
Açalım sana.
Getir getir. Onu çıkaralım.
Aa, aa, köstebekler seviyor.
Nasıl?
Evet.
Beğendin mi?
Sen yeter ki evde kal, dışarı çıkma, olur mu?
Şunu da aç bir sür bakayım.
Ne?
Pol-
Uzaktan kumandalı araba anneciğim.
Ne?
Uzaktan kumandalı polis aracı.
Ya.
Oo, benim uzaktan kumandalı araba var zaten.
Ya.
Bir açalım sürelim sana.
Evet.
Çok güzel.
Çok çok teşekkür ederim.
Rica
Allah'a
Rica ederiz.
ederiz.
emanet olun. Allah'ım her zaman sizi korusun.
Sağ olun.
Sağ olun.
E, teşekkürler. E, sizi de çok seviyorum.
Biz teşekkür Biz de seni çok
Tamam.
Al bunu bakayım.
seviyoruz.
Tamam, dışarı çıkma, tamam mı? Evde kal sen.
Sen dışarı hiç
Yok,
İsteklerini
çıkma, hep evde kal.
dışarı
getiririz.
Al bunu da.
çıkmıyorlar yani, dikkat ediyoruz.
Al bakalım.
Anne onu alsana ki.
Bu kötü günde hani aileler, çocuklar hep beraber evde
Anneciğim görüşürüz de.
Görüşürüz.
kalalım.
Allah'a emanet olsun.
Kalıyoruz, elimizden geleni
Sağ olun.
Teşekkür
Sağ olun.
yapıyoruz yani.
ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gördün mü?
Kendin
Görüşürüz.
Bay
Görüşürüz. Hadi
görüşürüz.
bay.
kendine iyi bak.
İçeri buyursaydınız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Allah razı
Sağ olun. Teşekkür
Sağ olun,
olsun.
ederiz.
girmeyelim.
Sağlığın için evde kalın.